Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta 10 farklı yeni mini game oynayacağız. Önceki bölüme yine 1000 like geldiği için 10 mini game oynamaya devam ediyoruz. Her seride 10 bölüm görmek istiyorsanız videonun başına bir tane hemen beğeni atmayı unutmayın. 1000 like gelirse sonraki bölümde yine 10 tane mini game oynayacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın diyorum ve son olarak da ilk mini game'e geçmeden marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz ilk mini game'e doğru geçelim. Geldik şimdi ilk mini game'imize. İlk mini game'imizde arkadaşlar iki farklı takım var. Üst sıradakiler suya girmeye çalışan takım, alt sıradakiler de suyu savunan takım. Haritanın en orta noktasında görmüş olduğunuz gibi bir su birikintisi var arkadaşlar. Üst sıradaki 5 oyuncudan 3 tanesi suyun içerisine girmeyi başarırsa o takım kazanacak. Diğer takım da onları kesmeye çalışacak. Yani bizim suyun üstünde giden karakterler almamız gerekiyordu. Angelo var, Ali var. Aa, Juju da var bu arada. Bak Juju benim aklıma gelmemişti. Şöyle bir yavaştan ortaya doğru. Şimdi başlangıçta arkadaşlar ortayı savunanlar bir gitsin. Ortayı savunanlar gitsin. Bizim diğer suyun üstünde duranlar biraz bir dışarıda bekleyin arkadaşlar. Biz biraz bir bekleyelim. Onlar savunmasını, pozisyonunu aldıktan sonra başlayalım. Şu anda gaz falan da geldi zaten. Artık herhalde yerlerini almışlardır diye düşünüyorum. 3 tane karakter ortaya girmeye çalışacak. Ortaya girenleri kesmeyin arkadaşlar bu arada. Onu da bir söylemek istiyorum. 3 kişi sadece geçerse bizim için yeterli olacak. Şimdi bakalım. Kerem girdi. Kerem'e vurmayın artık. Tamam, Kerem girdi. Çok iyi. Harika hocam. Şöyle ben de geliyorum o zaman. Çok basit girdim. Hocam 3 olduk bile de. Oo, 4 olduk. Kimseyi kesemediler. Arkadaşlar ya benim bence yapmanız gereken şeyi söyleyeyim size. Bir tık daha dışarıda beklemeniz gerekiyordu sanki. Herkes rahat girdi. Oğlum adamı kesin bari. Oho, 5 kişinin 5'i de girdi bu arada. Şu anda bizim takımda yerini aldı arkadaşlar. Bakalım bu sefer biz savunabilecek miyiz acaba? Şimdi bu taraflar... Oğlum adam atladı bile lan ortaya. <laughs> Ya çok zormuş. Çok zormuş hocam. O da gitti. Tamam, 2 kişi gitti şu an. Adamı ben suya attım ya. Gitti, çok zor arkadaşlar, olmuyor. Dördüncüyü tut bari. Tut tut onu, tut tut. Tut hocam, tut onu. O girmesin. Ah be. Ulan bir kişi daha kesseydik işte başarılı olacaktık ama adamı suya attım ben. Karşı takımda gibi oynadım. Yapacak bir şey yok. Ve geldik şimdi ikinci mini game'imize arkadaşlar. Bu mini game'de karşımda görmüş olduğunuz gibi 8 tane tik var. Biz de Lumi karakterlerini aldık. Lumi karakterleriyle birlikte başlangıçta şu yükleri bir toplamamız gerekiyor. Buradaki olayımız ise arkadaşlar Lumi karakterleriyle birlikte tikleri alt etmeye çalışacağız. Şöyle bakın mermilerimi... Aa, yeşil niye gitti lan? Mermilerimi ortaya doğru bir attım. Daha sonrasında karşıya geçip mermileri böyle çekiyorum. Karşı Lumi de yine aynı şekilde çekiyor. Tikleri bu şekilde alt etmeye çalışacağız. Tak çektim. Evet, şu anda mesela iki kişiyi bayıltmış olduk. Şöyle biraz bir canları dolsun. Düz vuruşu direkt atarak kesmek istemiyorum. Tamam, şöyle tekrardan hemen bir ışınlanacağım. Kalkan basmayın arkadaşlar. Kalkan basan gördüm. Kalkan yasak. Kalkanla kendinizi kurtarmaya çalışmayın. Hop, ışınlandım, çektim. Oo, kimseye değmedi. Hala kesmemiz gereken 4 tane daha tik var abi. Tamam, şöyle mermileri bir atalım.
Şak çektim. Evet, bir kişi daha gitti. Kaç kişi kaldı? Hala 4 kişi var abi. Tamam, şöyle birazcık bir ortaya yakın atacağım bu sefer. Hep böyle köşeye doğru atıyoruz. Değmedi galiba. Galiba kimseye <laughs> değdiremedik. Abi kişi sayısı azalınca tabii işler biraz zorlaşıyor. Şak çektim. Ah be, canlar çok az. Direkt düz vuruşumla burada kesmeyeceğim. Çekerken kesmeye çalışıyorum. Asra'ya vururdum yoksa orada. Şak. Bunlar abi çözdü. Bu adamlar çözdü olayı. Galiba. Bizim yapmamız gereken bir şey var bak. Yusuf, ben ortaya atıyorum, sen köşeye doğru falan at. Böyle ki dengeyi kurmamız lazım, yoksa kaçıyorlar bak. Bence zaten bunun taktiği de böyle olması <laughs> lazımdı. Sanırım bu adamlar ölmeyecek. İnat ettiler. Hadi ışınlanma gel artık. Bastım direkt. Çok güzel, bir kişi daha gitti. Gayet iyi. Şöyle arkadaşlar üstünüze üstünüze atıyorum artık. Bunu bir tık hak ettiğiniz gibi. Şak. Yok. Kesemedik. Kaç kişi kaldı? 3 kişi kaldı. Arkadaşlar şöyle saldırıyorum o zaman ben. Direkt. Hocam direkt saldırıyorum herkese doğru. Kim bayılırsa. Evet, buradan Astra'yı da kesmiş olduk ve Ege en sona kaldı da bence sona kalan hepsi kazandı gibi. Diğerleri çok kaçamadı ama bu kadro hani biz ortaya atıyoruz, dışa kaçıyorlar. Dışa atıyoruz, ortaya kaçıyorlar. Çok iyi kaçtılar. Sıradaki haritamızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi neredeyse map'in her tarafı gazdan oluşuyor. Herkes Charlie karakterini alacak ve bu boşluklarda yükler var. En fazla yükü toplayan Charlie karakteri kazanacak. Bakalım 10 kişi şu anda başlıyoruz. Beni direkt en üstten başlattı abi. Şu yukarıdaki yüke doğru bir gidelim hemen. Zaten en üstteyiz. Birbirimize ateş etmeyin bu arada. Bana vurma, bana vurma, bana vurma. Ben direkt şuna gideceğim bu arada. İki kişinin olduğu yerde durmak istemiyordum. Oto basmamam lazım. Oto basmayayım, tamam. Arkadaşlarımıza gidiyor. Şöyle şunu bir bayılmadan gider miyim oraya? Tamam, süper. Biraz bir can doldurmam lazım. Şu an iki taneyi aldım. Bence güzel bir başlangıç yaptık direkt ilerleyerek. Bu tarafa gelmeyin. Burada yok yok. Oradaki adam gelme buraya, aynen. Tamam, çok güzel. Ben 3 tane aldım. Muhtemelen geri kalan her taraftaki yükleri almışlardır diye düşünüyorum. Şimdi bir ortaya gidip bakalım kim ne kadar toplamış. O da önemli. Ölmeden gidebilecek miyiz acaba? Biraz hatta şu taraftan gideyim ki yük varsa görelim diyeceğim de çok zannetmiyorum ya. Öleceğiz mi? Ölmedik, tamam. 3 yük, 3 yükten fazla yapan yok. Evet, Daniel ile ben yapmışım bu arada 3 yük. Yani 2 kişi kazanmışız arkadaşlar. Geri... Oha, Yusuf 4 yükle geliyor be derken. Yusuf riske girmiş arkadaşlar. Yusuf evet o zaman kazandı diyecek bir şey yok. 4 yük. Sıradaki mini game'imize geldik arkadaşlar. Bu mini game'de ortada görmüş olduğunuz gibi 10 farklı bölmeden oluşan bir yer var. Her oyuncu bu bölmeye geçecek ve görmüş olduğunuz gibi 4 farklı spreyimiz var. Kırmızı renk, yeşil renk, pembe renk ve sarı renk olmak üzere. Ve çarkın içerisine bu 4 rengi şu anda yazdım arkadaşlar. Çarktan çıkan spreyi basan oyuncu elenmiş olacak. Sona kalan da kazanacak. Evet, şu anda 10 oyuncu da yerini aldı arkadaşlar. İlk spreylerinizi bir basın. Ben şöyle bir çarpıyla beraber, kırmızıyla beraber başlamış oldum. Şöyle hemen bir çarka gidip bir çevireceğim. Bakalım hangi oyuncular elenecek?
Evet, şu anda bakmak istiyorum ben bir. Var mı abi? Oğlum kimse mi sarı basmadı? Sarı geldi arkadaşlar burada. Aa bir dakika, Ege basmış. Kes bunu, kes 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 kes. Tamam, Ege'yi kestik. Bu şekilde bakalım sona kim kalacak? İkinci olarak ben sarı basayım bari şöyle. Çeviriyorum arkadaşlar çarkı. Değiştirmek isteyen bassın tekrardan. Güzel. Ucundan kaçtık. Aynı bıraksaydım ölüyordum. Kırmızı geldi. Bakalım kırmızı. Aha gitti. Kırmızıları kesin. Oo, bayağı kırmızı var bu arada. Kırmızılar arkadaşlar siz de aynen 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 kesin oradaki oyuncuyu. Çok güzel. Tamam, tekrardan şöyle bir hangi rengi basalım? Ben bir de bir pembe basmak istiyorum. Çarka gittim şu anda arkadaşlar. Çevirdim. Elendim. Pembe geldi. Tamam, ben elendim. Beni kesmeyin. Ben sunacağım, keseceğim. Pembe basan yok mu? Oo, pembe kimse basmamış. Tamam, tekrardan çeviriyorum arkadaşlar çarkı. Şu anda rengi değiştirmek isteyen değiştirsin. Çarktan şu anda geldi. Bakalım bayılan var mı? Oğlum siz oynuyorsunuz bu oyunu ha. Yeşil gelmişti. Tamam, tekrardan çeviriyorum hemen. Değiştirmek isteyen değiştirsin arkadaşlar. Bakalım şöyle. Bu sefer var mı? Yine yeşil geldi bu arada. Kimse ölmedi. Değiştirmek isteyen değiştirsin arkadaşlar. Çarkı tekrardan çevirdim. Ve bu renk geldi. Bakacağım bir. Info vermiyorum. Tamam, sen eğlendin kanka. Pembe geldi. Daniel'i buradan kesmiş olduk. 4 kişi kaldı şu anda. Son 3 kişinin daha elenmesi gerekiyor. Tamam, çarkı çevirdim, geliyorum. Güzel. Bir kişi daha elendi. Yeşil gelmişti. Kerem de buradan gitmiş oldu. Kaç tane kaldı? 3 oyuncu kaldı. 2 kişiyi daha elememiz lazım. Hızlı bir şekilde çeviriyorum. Çünkü artık gaz geliyor. Ve rengimiz belirlendi. Evet tamam. YKA sen de öldün. Seni kesmeyeceğim. Sarı gelmişti. Gaz geliyor, artık çevirmemiz lazım. YKA elendi. Üstteki 2 oyuncu kaldı sadece ve geldim geri. Pembe gelmişti arkadaşlar. Tekrardan çeviriyorum. Hemen basın. Basın hemen. Hemen geliyorum ben oraya. Tamam. Şu an bence biri elendi ya. Oğlum yine eğlenmemişler. Gaz geldiği için tekrardan girdik. 2 oyuncu arkadaşlar. Bakın şu anda çeviriyorum. Basın spreyinizi ona göre. Şu anda çevirdim ve oraya doğru geliyorum. En son kırmızı gelmişti. Yine kırmızı geldi. Oğlum gaz geldikten sonra adam direkt öldü şu anda. Evet, buradan <laughs> kazanan bu şekilde Astro oldu. Sıradaki mini game'imize geldik arkadaşlar. Bu mini game'de görmüş olduğunuz gibi bir labirent var ve labirentin en orta noktasındaki şifaya ulaşmaya çalışacağız. Şöyle bir haritamıza girdik bakalım. Hızlı karakter Bibi almışlar da ben bir hata yaptım bu arada. Benim abi Kenji aldım, kazıyoruz gidiyoruz da bir hız eşyası almam lazımdı. Ben hız eşyasını almayı unuttum. Neyse şöyle ortaya doğru bir farklı yollardan gitmeye çalışacağım. Mesela şu bir işe yaramıyor mu abi? Bu burada boşuna mı duruyor? Direkt şuradan mesela atlasam abi beni ortaya atmaz mı? Atmıyormuş. <laughs> Atmıyormuş hocam. Bir dakika, buraya sıkıştırdı bir de beni. Şöyle şu aşağı gideceğim. Sanki oradan bir şey çözülmez gibi duruyor. Aa gittiler. Hocam bir sürü kişi gitti. Ben de gelmek istiyorum. Hadi. Beni almadı. Yok, beni almadı. Nereden gideceğim acaba? Nereden gittiklerini de görmedim işin garip kısmı şu an. Öyle bir sıkıntı var. Bir dakika, biraz bir dolanacağım. Şuradan gidebilir miyiz abi? Şuradan bir Öleceğim galiba. Galiba ölüyorum. Hadi ha, tamam son anda. Buradan gider sanki. Aha vallahi geldim ben de. Biraz, biraz geç oldu ama evet. Parkuru burada labirenti tamamlamayı başardık. Sıradaki haritamıza geldik arkadaşlar. Bu haritada 2 tane Mortis, 8 tane de Dynamike karakteriyle birlikte oynayacağız. Mortis'lerin geçmesi gereken iki farklı nokta var. Dynamike'lar da zıplama yıldız gücüyle birlikte en ortadaki şifalara ulaşmaya çalışacak. Mortis'ler olarak şu anda yerimizi aldık. Dynamike'lar başlıyoruz. 3, 2, 1 başlayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir ortaya doğru bir gidelim. Aha. Oğlum az canlı Dynamike var. Ben onu kestim bile bu arada. Çok güzel. Şimdi bak şuradaki trambolini geçmeleri baya bir zor. Açtı. Aa, trambolin attı. Evet evet, bu güzel bak. Bu güzel abi. Şöyle şuraya doğru bir ulti attım ben. Yalnız ilerleyen Dynamike'lar var. O yüzden ben bir burayı artık bir salacağım. Hocam o Dynamike'ları... Aha. Ha, oraya gidemiyorum. Oraya gidemiyorum. Bir dakika. Şu son alana bir gidip bitirmeye çalışanları bir avlamaya çalışacağım ben şu an. Şöyle bir aksesuar da bastım. Var mı gelen? Haydi gidiyorlar. Hayır. Tamam, bir kişiyi tuttum. Biri Daniel bitirdi. Daniel'e yapacak bir şey yok. Başka yukarıda falan birisi var mı abi? Yukarıda birisi yok. Tamam. Gelin dinolar, yapacak bir şeyiniz yok. <laughs> Gidecek yeriniz yok. Ben buradayım artık. Kaçamazsın. Oho, daha oradalar falan. Baya var. Gelmeniz lazım arkadaşlar. Böyle korkarak olmaz. Trambolini tetikle gel. Bizi kesemezsiniz. Bak adam bitirdi orada. Artık biz neyse diskalifiye olursunuz gaz gelirse. Benden söylemesi. Az sonra <laughs> zıplayamıyorlar ki baksana bir dakika lan bu yukarıda. Bak yukarıdan gidiyor, gel gel gel, seri gel seri. Ha, tamam kestik kestik. Oğlum ben de öldüm ya. Neyse tamam, sıkıntı yok ama iki kişi kalmıştı. Onlar sende kanka. Oo, bu sayılmaz hocam. Bu diskalifiye. İki Mortis'i de kestiler şu anda. Yani bir kişi tamamlayabildi. Sadece Daniel geçti. Geri kalanlar geçemedi. Sıradaki haritamıza geldik arkadaşlar. Bu haritada toplamda 8 tane Max karakteri, 2 tane de Jin karakteri var. Görmüş olduğunuz parkuru Max tamamlamaya çalışırken Jin karakterleri de şu görmüş olduğunuz platformlardan ulti ile birlikte onları çekmeye çalışacak. En sona ulaşan Max kazanacak. Tamam, şu anda Max'ler yerini aldı. Arkadaşlar geri sayım yapacağım. 3, 2, 1 başlayın. Adım atarsanız o uçuyorlar hocam. Çektiğimiz kişi eğlenecek. O yüzden şöyle çatara çutara. Aa, oğlum çekemedim. Gidebilirsin. Çekemedim. Devam et. Yanıma çekmem lazım. Tamam, şu Ravens'i aldım hemen. Şöyle hop. Aa, yine aynı adamı. <laughs> Yine Daniel'i yakaladım bu arada ya. Bu yalnız biraz zormuş ya. Şöyle bir arkadan hop çektim yine. Max'lerin işi bayağı bir zor arkadaşlar burada. Önden biraz gitsin hadi Yusuf ya. Tamamlasın istiyorum. Güzel akses. Oğlum önüme geçti. Önümüze geçmeyin Max. Bizi burada sabote ediyorlar. Sabote etmeyin bizi. Oğlum önümüze geçmeyin lan. Aa oğlum dur şöyle.
Öyle yaptım. Helal. Aa, çekemedi. Yine çekemedi. Dur şu arkadakini çekeyim bari. Tamam. Yani bir kişi tamamlamış oldu. Yusuf biraz böyle hani arkadaşlarının da ortadaki arkadaşlarının da itlemesiyle birlikte map'i bitirmiş oldu. Sıradaki haritamıza geldik arkadaşlar. Mini game'lerin olmazsa olmazı saklambaç oynuyoruz. Karşımda 9 tane görüşlü Bo var arkadaşlar ve ben de Buzz karakterini aldım. Aha. Direkt başladım bu arada, hiç affetmem. Direkt direkt keserim. Bana ateş etmeyin hocam. Map'e mayın atmayın. Map'i kırmayın mümkünse. Oo Raven hoş geldin. Çok yanlış yerdesin Raven. Yapacak hiçbir şey yok. Böyle bir hiperle dolansak birilerini bulabilir miyiz acaba? Buradan ışınlanalım bir aynen. Farklı noktalara gidelim. Şöyle bir aksesuar basınca tabii bu işler kolaylaşıyor. Game Man merhaba, görüyorum seni şu anda. Aha. Kaçamadın ama. Ay, iki kişi birden. Teşekkür ediyorum. Game Man şu anda bizim işimizi kolaylaştırdı. Şimdi ultim dolu olduğu için görmüyorum şu anda bu arada. Öyle bir problem var. O yüzden ulan mayın atmayın demiştik ya. Bak map kırılıyor ama hocam yapmayın bunu. Bunu yapmayın. Ya aksesuar geliyor. Aksesuar bekliyorum şu anda. Oha bir dakika, burada kimse yok. Burada kimse yok. Şöyle şak. Şak. Yakaladım. Ege yakaladım, Ege gittin. Tamam, çok güzel. Son 4 kişi kaldı. Abi 4 kişi şu anda bana hiç yakın değil galiba. Hiperimi falan da almıyorum. Nerede bu adamlar? Aha ultim geliyor. Yakaladım. Aha zıpladı. Hayır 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 hayır. Gidemez. Buradan gidemez. Buradan gidemez. Gel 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 gel. Yakalayacağım. Tamam, o da gitti. Çok güzel. 12 kişiyi kesmem lazım. Diğeri de zaten kazanmış olacak. Şu aşağıya kaçan, aşağıya kaçan yok. Böyle bir gidelim. Gördüm seni. Görüşsüz kesiyorum. Tamam. Hiperimi de açtım. Son 2 kişi artık. Şöyle bir yakalayabilir miyim? Aa, merhaba. Yani güzel bir denemeydi ama olmadı. Evet, map'i yapan FBI kazandı bu arada. Kendi yaptığı map de bu şekilde en sona kalmış oldu. Sıradaki mini game'imize geldik arkadaşlar. Bu mini game'de şu anda herkes istediği karakteri aldı. Bakıyorum şöyle bir. Evet, güzel karakterler var. Arkadaşlar mini game'in olayı karşıya bekleyin, hareket etmeyin. Dur bekle bekle bekle. Karşıya dümdüz yürüyeceğiz. Karşıdaki ilk şifaya ulaşan kazanacak. 3, 2, 1 başla. Evet, başlattım şu anda ben. Yani map'i bildiğim için hile yaptım arkadaşlar. Angel aldım, suyun üstünden hızlı gidiyorum. Muhtemelen ilk ben bitiririm diye düşünüyorum. Şurada da bir tane bir aksesuar mesela. Evet, şu anda bitirdim ben mesela. Bakayım bir şöyle bir daha Azrail gelecek. Azrail'i gördüm. Daniel'i gördüm. Aa, Mortis bitirmiş bile. Acaba Mortis'lerden önce bitirdim mi? Onu bilmiyorum ama yani şu anda herkes tamamlamış oldu. Şimdi şöyle bir girdim arkadaşlar. Bakalım Mortis'lerden önce tamam. Aa, bir dakika lan.
Milisaniyelerle ben almışım bu arada ya. Bak bir daha bir bakın şuraya bir. Bak şöyle yok tam yetişmiyor ya bak. Şurada bir bak abi. Bak ben daha ilerideyim burada. Çok milimlik anlayamadım ama bayağı başa baş geçmiş en son kısım. Ve artık geldik son haritamıza arkadaşlar. Bu haritamızda toplamda 2 tane Shade karakteri, 7 tane de Miko karakteri var. Miko karakterleriyle birlikte şöyle bir öncelikle ortaya gitmemiz gerekiyor. Direkt zıplayarak ilerleyeceğim ben. Kimseye vurmadan biraz bir ilerleyelim. Arkadaşlar Shade'ler ulti basarak bizi kesmeye Oğlum bunun mermisi niye böyle 356 saatte doluyor ya? Buraya iki kişi zıplamayın, ben öleceğim yoksa. Shade'ler ulti kasılacak arkadaşlar. Ulti kasıldıktan sonra da bizi kesecekler. Olay tamamıyla bundan ibaret. Ben biraz bekliyorum. Evet, Shade'ler başladı bile bu arada. Hocam hiper ulti geldi oradan. Şöyle bir uzaklaşalım. Birbirimizi kesmeden. Hop. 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 Tamam tamam. Bayılmamam lazım. İlerlemeyeceğim artık. Allah ulan. Tam zıplıyordum ya. Bayıldım. Ve bu arada ulan ikinci olduk ya. Bak Kerem kaldı en sona. İki tane Shade var. Neyse sona kadar dayandık ama bayağı hızlı bitti bu arada. Shade'ler bayağı tryhard oynadı. Ve arkadaşlar böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmiş olduk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız videoya bir tane şöyle görmüş olduğunuz gibi beğeni atmayı unutmayın. Ve yan kanala attığım bir videoyu da şuraya ekleyeceğim. Mutlaka oraya gidip abone olup yorum yazmayı da unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sonraki mini game videolarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.